Kitablarla Minecraft oynayırıq. Ee, Cansızam. E, yaratıcı yaratıcı dayım e, ve və belə evlər düzeltmişim. Güvenlik. Allah. Güvenlikli evi düzeltmişim belə bir daha. Burada da belə korkunç evimiz var. Burada belə villamız var. Kapısı kırıq. Ee, bir tane hayvanlar bahçesi, bahçemizi görsecek. Burada balıklarımız var. Hamza girip bunun içine ye. Siz burada ne yiyorsunuz? Bu mu böyle Burada e, pandalarımız var. Burada ar arılarımız var. Ee, bütün cülleri alıp koyuyorlar kovanda. Burada da donuzlarımız var. Ee, burada da bir tane fakir evimiz var. Orada ev var. Burada da hazırlık var. Hiç hazırlık okuyamıyorum ama hazırlık da burada. Hazırlık. Ha. Ee, i̇çerisi belediye. Hmm, Lövfe var. Elamcı şey lövfette. Yani, o sesler neydi? Ha hə, bunlar nə hə, edirə burada? Və hə, siz nə təyamırsınız? Boğulun. Hə? Boğulun hə. lan. Boğulun, boğulun. Ha, hə, dostlar, indi burada belə nə bir dəyişiklik bir şey hə. var bu. Burada dəniz canlılarımız var. Allah, bunlar nərdən çıxdı? Qaç. Ee, burada pandalarımız var. Orada yok. Bana, bütün hamsol. <laughs> Tek iki tane ee, e, Başka ara görsebilirim. Ise. Başka bakın. Bir tane de köyümüz var. Köyü de görse edeceğim. Ha. Köyümüzü görse Köy de var. Onu görse Bir tane daha böyle bir şey var. Buna da metor düşüdü. Buna bakın dostlar. Metor düşüb buna. Ne bu? 2 dakika 44 saniye oldu hala. Yani. Neyse. hə, de köy oradadır. Köyümüz de beledir. Sobası, ama, ee, burası Satya'da burası sobası bir ama burası böyle şey bir köydü. Burada samanlar şeyler var. bu sefer sizler... Gününüzü başlayın. dostlar. Tüm... Ee, İnterneti bağlayım. Bağlayım interneti. Bağlama. Hə. İndi nə eləyəcəz? Eee, hayvanat bağçası eləmişdik. Sonra bir də villa eləyəcəz. O villanda buru eləyəcəz. Burası çox boşdur. hava da süzüldü. Burası da çok boştu. Burada eliyeceğim bir Eşyaları eşyalar alıram. Hmm. Bunlar böyle nasıl? Bundan olmuyor. Buradan yok. Bundan hmm. neler lazımdı? Allah. bu lazım mıydı? Bu. Beyaz. Kimik. Beyaz beton. <laughs> beyaz betondan kullanacağız. Gece oldu. Mönüleydim yine. Güvenlikle evde yatım. içinde görseleceğim. Üç katlıdı. Birisi balkondu. Buranın görsene de çok şey elememişsin bu evde. Dedi bir daha yatak var. Başka işine yoktu. İndi ya çok tez ıı, zaman oldu. 5 dakika 10, 11 saniye 12 saniye. İndi buradan da gidelim evimizi düzeltmeye. Eşyalar bu.

Şəhrlər şey qrar nədir? Bunadı unutdum nə isə. Hə, bundan alarsın. Bunla aldım. Qoydum bura. Hazırınq paçəsi də gedək xorta idi. Hə. Çəzridi də havada paçəsi də. Gözpartı. Hə. Ağır paçəsinə gəldik. Yeməkləri qoyaraqdı be. Yeməkləri qoyaraq Donuzlar yiyecek bunu. Arılar zaten bunlar yemir. çöl topluyorlar. Bal giyerler. Bunlar da bamba yer. Bitti bu da yer. Değil ki de iş elime Bunun üstünde neler bölümde? Son son bölüm. Ongular oldu be. Eşyaları alardık. Ha bundan aldım. Yapraktan hmm, bundan aldım en son sonra başka neler var? Ee, bundan alım. Az sonra da e, futbol videosu çekeceğim. Ona da bakmağı, işlemeyi bakmağı unutmayın. Hə, indi aktaraq, aktaraq. Hə. Bundan en de şey budur. Bunu aldım. Oh,